Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Tekrar kendimizi tanıtmamıza gerek var mı?
Var ya.
Ben Burcu.
Millet <laughs> videoları sırayla mı izliyor? <laughs>
<laughs> Ben Burcu, bu da eşim Deniz.
Ben de Deniz.
Bugün üniversiteye yeni giren, kazanan öğrencilere bir takım faydamızın dokunabileceğini düşünerekten bu içeriği hazırladık.
İnternette
Bir tane ablamız <laughs> böyle engin üniversite bilgileriyle, <laughs> kültürüyle bir takım yorumlarda bulunmuş, sıralamış böyle.
dis atmış yeni gelenlere.
Üniversiteye girince ne yapılır, ne yapılmaz şeklinde.
Evet. Bayağı bir 8-9 tane tavsiye var.
Evet, biz de mesela Gedikli üniversiteler olarak Deniz 11 yılda bitirdi.
Yalan.
<laughs>
Yalan.
Ben de yüksek lisans ve lisans olmak üzere 8 sene falan <laughs> üniversitede süründüm. Dolayısıyla biz de birazcık bir şeyler biliyoruz yani.
Sadece 9 sene sürdü.
<laughs> Neyse, isterseniz başlayalım hızlıca.
Söylüyorum. Birinci tavsiye geliyor.
Şimdi bir dakika. Önce başlık şu. Üni kazanmış gençlere birkaç tavsiye de ben vereyim demiş kendisi. İfşa etmeyeceğim. <laughs> İfşa etmeyeceğim. <laughs>
Yok yok etmeyin. Zaten
Evet, şimdi birinci tavsiyemiz. Oku bakalım Denizciğim.
köyden şehre gelince kıçınız başınız ayrı oynamasın. 5 yıl sonra geri döneceksiniz. Birinci, burada çok tavsiyelik bir şey göremedim.
Yani tavsiye değil, bayağı bu şey yani.
<laughs> Ya bu başlı bunun ne demek olduğunu da anlamadım.
Bana da saçma geldi. Yani herkes köyden mi geliyor? Bir. İkincisi <laughs> yani sana ne? Sana ne? Arkadaşlar üniversiteye girdiğiniz zaman ne olur kıçınız başınız oynasın. Çünkü başka zaman bu vakti bulamayacaksınız.
Evet ya, evet.
Bu özelliği bulamayacaksınız yani. Benim takıldığım tek bir nokta var.
Hı.
Taşra'dan büyük şehre okumaya gelmiş kız kızılı diye bir şey var.
Ha, evet, ilk kızılı. <laughs> Bunu diyeceğini biliyorum. Evet, hemen onu yap olmasa iyi olur.
Sadece bunu, bu arada yapabilirsiniz bunu da. Bunda bence bir problem yok.
Bence de, bence de.
Ama yapmayın. Yani belli oluyor. <laughs> Biraz saçma duruyor. Böyle bir anda böyle alevler falan uçuşuyor saçlarda çünkü.
Ya ama ne bileyim öyle içinde öyle o kaldıysa bence onu yapsın yani.
Ama tabii ki öyle olmak istesin. Yani bu insanlar ki Türkiye'nin geneline baktığın zaman 18 yaşına kadar inanılmaz bir aile baskısıyla büyüyen kadın erkeklerden bahsediyoruz.
Evet, çoğu yerde öyle.
Tabii ki üniversiteye bir girdikten sonra sapıtacaklar. Sapıtmaları için var zaten. Yani tamam, ben demiyorum ki okulunuzu uzatın <laughs> Deniz gibi ama
Yani çok kendilerine zarar verecek bir şey olmasın. Tabii o kadar bence.
evet yani ki çoğu insan bunu ailesinin yanındayken aynı şehre üniversiteye girdiğinde yapamıyor.
Hani
Ben buna çok pişmanım mesela.
Ben Ankara'da okudum üniversiteyi. Ailemin, babamın dizinin dibinde okudum. Ve üniversitede birçok insanın edindiği anıların çok büyük bir kısmını edinemedim. Canım okundu yani. Eve giriş saatim benim 6 falandı. <laughs> Hani, o yüzden keyfinize bakın arkadaşlar. Kıçınız başınız oynasın. 5 yıl sonra belki geri dönmezsiniz.
Sonra böyle 30'undan sonra.
Sonra 30'dan sonra böyle sapıtıyorsun, parayı buldum. <laughs>
<laughs> Parayı bulduysa benim haberim yok ondan ama.
Hayır yani işe girince. <laughs>
Ha. Öyle cüzi miktarlardan bahsediyoruz.
İşe girince diyorsun ya abi param var ya dur şunu yapayım ama sen bunun için yaşlısın önemli değil <laughs> deyip devam ediyorsun.
<laughs> Parayı bulduk deyince ben gerçek para zannettim. Sonra maaş yani. Ha tamam. Onu artık.
<laughs> Yani işe girmeden önce istediğiniz kadar eğlenin arkadaşlar.
<laughs> Ya evet. Ya sonra vakit olsa bile şu an gidilmiyor yani.
Vakit olmuyor. Vakit olsa enerji olmuyor. Enerji olsa paranız yetmiyor hemen. Çünkü hani işe giriş...
Ya evet. Hayat da çok zor.
Devam edelim.
Can sıkıcı konulara boş ver ya.
Evet. Başka. Boş ver. Aynen.
İkiyi okuyorum. Bak iki asıl şey.
Yes.
Ananızın babanızın buraya bir şey koyabiliriz. Acıklı müzik geliyor.
<laughs>
Ha sen yap, sonra editte uğraşmayayım. Ananızın babanızın boğazından kesip gönderdiği harçlıklarla canlı müzik, konser kovalamayın. Allah hesap sorar. Tweet böyle. Son <laughs> ben şeyde
Kovalayın.
kovalayın. Kesin kovalayın ya.
<laughs> Olabildiğince çok kovalayın. Çünkü la o para, evet zaten Türkiye'de bu çok olmuyor.
Ya şu an zaten bulmak için kovalamak lazım. Eskiden hani biz öğrenciyken falan adamın kafasına atıyorlardı konsere.
Aynen ya, mesela komik bir şey söyleyeyim.
Gitmeyeni dövüyorlardı.
Ben üniversite zamanında hiç Duman konserine, Mor ve Ötesi konserine gitmedim.
Ya evet çok ben 10 kere falan gittim.
Bunlar dakika başı konser yapıyor dedim. Aslında şu an yok.
<laughs> Hiç böyle
Yok. Yani <laughs> gerçekten yakalayamıyorum.
hani bir ara şey zannediyordum ya. Yani Duman falan bizim evin salonunda konser verecek zannediyordum.
Tabii hatta daha komiğini söyleyeyim sana.
O kadar çok konser veriyordu ki.
O dönem şey vardı. Opet vardı. Metalci arkadaşlar bilir.
O da çok geldi değil mi ya?
Evet ben bir ara ilk Opet'i tanıdığımda, tabii o zaman lisedeydim. Opet Türk falan sanıyordum şeyimiz ama oryantal.
Yani canlı müzik konser. Onu kovalayın hatta ya ucuz bulursanız daha
Kovalayın arkadaşlar. Bu bir kültürdür.
kovalamak daha iyi oluyor.
Yani tabii tabii.
Erken alınca falan ucuz oluyor.
Hatta böyle benim tavsiyem sizin tarzınız olduğunu düşünmediğiniz etkinliklere de gidin.
Ha evet.
Görün. Ya o parayı harcayın.
Belki seversiniz.
Aileniz evet çok zor durumdaysanız ciddi paranız olmayabilir. Buna üzülürüm evet ama var olan paranızı saçma sapan şeylere değil kültür edinmeye, gezmeye harcayın.
Ya evet paranız yetiyorsa o an arttırabiliyorsanız tabii ki şimdi demeyin, kızmayın.
Evet. Aynen öyle yani. Kimsenin hesap soracağı falan yok yani size.
Ya evet biliyorum yani gene can sıkıcı, gene can sıkacağım da hani şu an daha da zor evet yani ben bazen bir konser bileti görüyorum ben bile Ya ben bile dediğim, ben de zengin değilim ama yani çalışan eden bir insan olarak bile diyorsun bu ne be falan diyorsun yani fiyatı görünce öğrenciler için daha zor olabilir.
<laughs> Evet. Değil mi yani? Acaba diyorsun hani. Kesinlikle. O yüzden yakalayabildiğiniz şeylere gidin arkadaşlar. Yani evet belki eskiden bizim zamanımızda olduğu gibi ayda hani 5-10 tane konser yakalayamayabilirsiniz ama ya da mesela artık şenlikler falan da yok.
Yo her gün ya evet ya şeye gidiyordun.
Bu da sıkıntı.
Şenlik yok.
Hani mesela biz ha
Yani Kızılay'a gidiyordun, buluşuyordun mesela Ankara için diyorum. Hemen orada bir iki kişi gördüğünde diyorduk ki ya akşam şu varmış hadi hadi falan 20-30 lira bir şey oluyordu, 20 lira.
hadi gidelim. Aynen öyle. Ben yapamadım bunları dipnot ama biliyordum yapan. <laughs> Evet.
Dur 3'ü okuyayım. Nasıl olsa annem babam görmüyor diye <laughs> yalan atmayın. Allah görüyor.
Ya şimdi kime neye yalan at? Bu arada yalan söylemek gerçekten arkadaşlar güzel bir şey değil.
Ne ya?
Evet ama
Ufak tefek de olur be.
aynen. Şimdi tamam uyuşturucu kullanıp da annenize babanıza yalan söylemek <laughs> önemli değil demiyoruz biz ama yani ben şuna karşıyım.
<laughs> Evet.
Sizi çok zorba bir şekilde, kapalı bir şekilde böyle baskıyla büyüten insanlar. Evet onlar da o doğru bildiklerini yapıyorlar. Buna yargılayamam ama
Ya şimdi gençler kızacak, şey olacak ama.
bazı şeylerde ufak tefek yalanlar da söylenebilir yani bence.
Ya ufak tefek yalan söylemeyeyim. <laughs>
Kendinizi tehlikeye atmadan bazı şeyleri yapın. İnternetten tanıştıklarınızla hemen buluşmayın. <laughs> Gece mesela 12'den sonra çok sokakta durmayın.
Ya ben bir şey diyeyim mi? <laughs> En son hepsini okuyunca sanırım şeye geleceğiz. Birinci maddeye gelip sonuç olarak kıçınız başınız <laughs> oynamasın diye.
<laughs> Kalabalık gezin.
Ya bir sınırı var. Hani bu çok sert ya.
Ya evet.
Yani dikkat etmesin kimse şeyi işte viskiyi çekerken uyuşturucuyu kulağından vursun falan anlamında değil de yani.
Tabii ki yani. Ya bence bu arada kimsenin uyuşturucu için endişelenmesine gerek yok gibi düşünüyorum artık.
O zengin problemleri.
O zengin problemleri.
<laughs> Ya dördüncü maddeyi hiç anlamadım. O yüzden geçiyorum. Ya bunun üstü konuşamayacağım. Ne demek istediğini anlamadım yani.
Ben biraz anladım sanki.
Ben anlamadım.
Oku sen.
Ne diyor? Kızılay zımbırtısı ve gençlik merkezleri saçma sapan kulüplere falan girmeyin. Ne demek ya gençlik merkezi falan?
Gençlik merkezi demek istediği şey acaba üniversitelerin etkinlik kulüpleri mi?
Ha onlar mı? Dağcılık kulübü falan.
Ha, girin arkadaşlar.
Girin ya dağcılık kulüpleri ne bir güzel şey falan gezi mezi düzenliyor.
Çok salak gruplar da oluyor.
Bayağı network de oluyor bu arada.
Evet, gerçekten.
Oradan arkadaş edinirseniz ya o dağcılık kulübünde dalga geçtiğiniz adam daha sonra ne bileyim başka bir yerde bir işi oluyor. Ya da siz ona aynı bölümde oluyorsunuz, bir şey oluyor. Ona bir iş paslıyorsunuz. O size bir iş paslıyor. Hani network olmadan çoğu iş olmuyor yani.
Ama şimdi burada şöyle bir dipnot var. Arkadaşlar oradaki herkes öğrenci. Dolayısıyla öğrenci kulüplerinde entrika bol olur.
Bence girsinler ya istedikleri bir şey varsa.
Girin, gezin. Tabii burada şunu demem lazım. Kulübe girin derken mesela bizim Hacettepe'de şey vardı. Yani dakika başı yeşil giyen parkalı abiler, ablalar canları sıkılınca sürekli bir şey protesto ederdi. Evet, bu görüş size yakınsa buna katılabilirsiniz.
Gidin copunuzu yiyin kardeşim.
Evet ama hayatınızı da mahvetmeyin arkadaşlar.
Karışan yok diyeyim. <laughs>
Burası Türkiye.
Değmez.
Daha çok aynen değmez, daha çok eğlenceli şeylere <laughs> girin.
Ya buraları keseceğim.
<laughs> Böyle sportif şeylere falan girmeye çalışın.
<laughs>
Çevreniz olsun. Arkadaş çevresi daha çabuk edinilir böyle yerlerde. O yüzden mutlu olursunuz. Gidin, istediğiniz gibi gidin.
5.
Kuzularım.
Kuzularım. Çok yaşlandık ya.
<laughs>
5. Birileriyle arkadaş olmadan önce birkaç hafta insanları gözlemleyin. Ölmezsiniz. Merak etmeyin. Biraz şarane olmuş. Ben bunu anlamadım ya. Ya adamla gidersin ve merhaba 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 konuşursun. Şey mi? Arkadaşlık anlaşması mı imzalıyorsun?
Hayır ama ben burada şuna katılıyorum.
Adam biraz konuşursun. Tavrını sevmezsen bir merhaba demezsin, iki merhaba demezsin.
Aynen.
Adam şey ya, bu kadar basit ya.
O öyle.
Her şeye abartmayın.
Herkesle bir anda best friend olacaksınız diye bir şey de yok. Ama şunu tavsiye edebilirim. Kendinizi insanlara çok çabuk açmamaya çalışın. Buna bir derece katılabilirim. Yani bir karşınızdaki size kendini ne kadar açıyorsa siz de o kadar açın. Yoksa bol bol kazık yer, üzülür ve üniversiteden arkadaşsız ayrılırsınız. Geç.
Ben bunu düzeltirim diye biriyle arkadaş olmayın. O sizi yamultur, fark etmezsiniz.
Buna katılıyorum.
Bu biraz şey gibi ya. Bu biraz ilişki gibi yani. Yoksa
Evet, ben de ilişki gibi geldi. Ha, ama arkadaş için de bu olabilir.
çünkü hani o adamı ya ben arkadaşı ya ben anlamıyorum. Ben bunu düzeltirim. Ya ben bir tane üniversitede herifin biriyle tanışmışım da ya da kız. Mesela ilişki ihtimali yoksa, öyle bir düşüncem yoksa, hoşlanmadıysam etmediysem. Ya ben bu adamı düzeltirim. Bana ne lan? Bana ne oğlum?
Doğru. Ya sizin arkadaşlar yani şöyle bir durum da var.
Zaten bu çabaya girmek şey. Beni yamultacakmış da bilmem ne de ben onu düzeltecekmişim de.
Ay yani.
Bana ne be, bokunda boğulsun düzgün biri değilse ya da ne yapıyorsa yapsın.
Aynen öyle. Yani biz ilgilendirmiyor. Ha, diyelim ki oldu.
Hayır bu...
Diyelim bir ilişki ya da bir arkadaşım için ben çok uğraştım. Bir tarafımda patladı. So what? Bu da bir tecrübedir. Bu da bir hayat tecrübesidir. Yani bence bu tavsiye verilecek bir şey değil. Bu insanların hayatına karışmak yani. Sana ne?
Yani.
Ama tabii ki birinin toksik olduğunu arkadaş, eş, dost fark etmez. Birinin toksik olduğunu fark ettiyseniz oradan hemen uzaklaşın arkadaşlar. Hayat onun için çok kısa. <laughs>
Gittiğiniz şehirde bu madde biraz ilginç. Yani <laughs> tam anlamadım.
Gittiğiniz şehirde kendinize takılmalık manevi çevre ve mekan edinin. Sanırım biraz dindar biri zaten işte baştaki maddelerden.
Camiye gidin diyor.
O zaten yani bu üniversite
Ya da spiritüel, astrale çıkabilirsiniz. Hani sizin için maneviyat neyse. <laughs>
ben bunu çok, bu madde bende ya. Bütün Budist tapınaklarını Ankara'da avcumun içi gibi bilirim. <laughs> Manevi çevre.
Manevi çevre, manevinin bir çevre olması biraz saçma olmamış mı?
Manevi. Bu bayağı şey mi ya? Ne bileyim. Cemaat mi yani? <laughs> Değil mi?
Namaz body edin diyor işte.
Cemaat yani. Manevi çevre dediğin.
Başlanacağız.
Manevi çevre cemaattir gibi geliyor.
Cemaat yani pilav yiyin diyor. No. No.
Manevi çevre ve mekan. O da şey. Cemaat evi.
Evet.
Mekan.
Evet. Aynen öyle. Ben öyle anladım.
9. madde şey ters kelepçeden <laughs> nasıl çıkılır?
<laughs> Daha fazla burayı uzatmayalım. Herkesin dini kendine, herkesin inancı kendine.
Yo.
Geçiyoruz. <laughs> Anladınız siz. <laughs>
Bak bu madde çok detaylı. Çok arkadaş edineceğim diye uğraşmayın. Uğraşmayın.
Zaten en başta da topluluklara falan girmeyin demişti ya.
Evet. Evet. Uğraşmayın. Sağlam bir tane okulda, <laughs> bak sayı da veriyor. Bir tane de kaldığınız yerde. Hatta okuldakiyle kaldığınız <laughs> yerdeki ortak olmuş orayı ben... Bir tane de yeter. Gibi mi?
Ben öyle anladım.
Yok yani o okul kaldığı yer, onu ben sallıyorum tabii ki ama yani sayı vermesi ilginç geldi.
Evet. 2'yi geçemezsiniz arkadaşlar. Kontenjanınız 2.
Bir tane yeter.
<laughs> Ben şey hatırlıyorum. İlk üniversiteye girdiğimde daha yeni Facebook açmıştım o zaman. Senin Facebook'unu olduğunu öğrendiğim için açmıştım. Ama böyle
Hey, what up, girl?
<laughs> kimseyi eklemiyorum falan filan böyle. Arkadaşım diyor ki ya artık hani üniversiteye girdin şey olacak. Arkadaş çevren gelişir falan. Ben demişim ki 5 kişilik kontenjan açarım, daha fazla da eklemem <laughs> diyorum. O kontenjanda Deniz varsa yeterli. <laughs>
Bizde böyle gençler.
Sizin 2 arkadaşlar, kontenjanınız 2.
O konulara sonra gireriz.
<laughs> Evet, geçebiliriz.
Ne vardı?
9.
9 var, 9. Herkesle arkadaş olmaya çalışan o mal kişiye. Burada biri var. Bu biri herhalde.
Bu biri buna bir kazık atmış ya.
Evet.
Bir kuyruk acısı var.
O mal kişiye yüz vermeyin.
Yani çok şeyse var öyle yılışık tipler var ya.
Var var var. Yani samimiyetsizliğini anlarsın.
Bak bu maddeye katıldım yani.
Ama herkesin her şeyini bilmeye çalışır.
Ya onunla sadece şu şekilde selamlaşın.
Herkese yanaşmaya çalışır.
Bak şu şekilde.
Hello <laughs> diye.
Bildin mi o şeyi? Hani şey gözlerini sıkıca kırparak.
Aynen.
Onu
<laughs> Ekranımıza da yap. <laughs>
demin ilkinde yapmıştım. Şey 10 maddeden birine katıldık herhalde.
Evet. Evet, katıldık.
Birine katıldık.
Ya, eğer öyle biri varsa.
Evet.
Eğer öyle biri yoksa o kişi siz olabilirsiniz. <laughs>
<laughs> Şu an videoyu izleyip aydınlanan biri oldu mu acaba? Şöyle bak. Siktir ya falan diye. Niye keseceğim ya?
Ay, tamam. Ay, kanlar içinde kaldım.
10.
Hı. Heh.
Hocaların her görüşüne katılmak zorunda değilsiniz. Hoca olmuşlar diye tapınmalı kişiler de olmadılar.
Bir yorumum var. Evet.
O şekilde yaklaşan sazanlara bakmayın. Gayet de boş olabiliyorlar. Boş yapabiliyorlarmış. Uyarmak size kalmış. Ama alıp kabul etmeyin. Özür dilerim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Özür dilerim. Hayır hayır.
<laughs> Önce ben söyleyeceğim, önce ben söyleyeceğim.
Ben bir 11. madde ekleyeyim mi? Hemen kısa.
Ya hayır.
Hayır, çok kısa.
Tamam, ekle.
Dil bilgisi en azından üniversitede öğrenin.
Evet, üniversiteye giriyorsanız arkadaşlar belli bir Türkçe <laughs> seviyesine sahip olmanız bekleniyor. <laughs>
Evet. Sen söyle.
Şunu diyeceğim. Muhtemelen bu arkadaş temel bilim falan okuyor. Du. Hani biyoloji falan tarzında bir şey.
Temel bilim hangisi oluyor?
Tamam mı?
Hmm.
Ankara'da okumuş belli.
Nereden belli ya?
Kızılay falan filan diyor ya. Nereden bilecek?
Hayır ya. O başka Kızılay diyor. Sen de maddeyi anlamamışsın.
Hayır canım, doğru anladım ben.
Öyle mi diyorsun? Bakarız, sen konuş.
Dindar birisi gidip de böyle şey yaptığı zaman
İstanbul diyor.
temel bilim profesörleriyle aynı derse girdiği zaman ister istemez bir layık olamama durumu oluyor. <laughs> Yani
Nasıl yani?
evrim derslerinde çok yaşandı bu mesela.
Ha yani sen gene tartışmalı konulara gireceksin.
Ben biyoloji okudum. Hayır hayır, girmeyeceğim. O tarz bir şey yaşamış olabilir.
Ha sen şey diyorsun. Evrim evrim diyor ama siz hoca diyor diyor hemen de inanmayın ha.
Ha. Ondan gelmedik ona sakın. <laughs>
Siz sınavda gene yapın ama
Aynen.
çok da şey etmeyin yani.
Ama burada bir şeye katılabilirim. Evet, okulda hoca olmuş olmak o insanı mükemmel birisi yapmaz. Çok donanımlı birisi de yapmaz.
Tabii canım.
Dersini anlatıp geçer çoğu. Hatta yeterince yakın olursanız <laughs> soruları bile alabilirsiniz.
Ne kadar yakın?
<laughs>
Hayır yani çoğu ders bitsin gitsin diye anlatıyor.
Arkadaşlar yeterince yakın olmayın hocalarla. 10 madde buydu.
Hı hı.
Başka madde yok. Şimdilik bu kadar yazmış zaten.
Ve aklına bir şey gelirse ekleyecek herhalde. <laughs> Siz update'i geçeriz.
Evet, şimdilik.
<laughs>
Şimdilik. Bir yorumlara bakayım dedim ama. Türkçe meali biri yazmış. Ben ünü hayatımı istediğim gibi yaşayamadım. Slash yaşayamıyorum. Siz de yaşamayın.
Siz de yaşamayın.
O da cevap vermiş. Ben istediğim gibi yaşadım diye. Ya tabii herkesin istediği farklı olabilir canım.
Ya tabii ki hani bazısı der ki ben içeceğim sıçacağım.
Ya ama
Bazısı der ki ben okulumu mezun olacağım gideceğim.
zaten şu şey saçma. Tamam, istediğim gibi yaşadın. İstediğim gibi yaşadın diyorsun. O zaman millete ne şey yapıyorsun?
Aynen öyle.
Böyle vaizlik yapıyorsun.
Madem bir kuyruk acın, bir sıkıntın, bir şeyin yok madem. Gayet istediğin gibi mükemmel bir üniversite hayatı yaşadın. Niye burada geldin kafa şey yapıyorsun yani goy goy yapıyorsun?
Ha bir de şu mantık zaten şeyde beni koparttı ya bak. Tekrar yorum yazmış. Ağrı'nın köyünden 300 bin nüfuslu şehre gelince kültür fesadı geçirip kıçbaş dağıtan ergenlerin hepsini falan.
Ay, nefretini celp et.
Ya 300... Ha nefretini... Şimdi bir kere 300 bin...
Bir şey diyeceğim. Ağrı'nın köyünde 300 bin nüfuslu bir köy olmaz da.
3, hayır hayır hayır.
Oradan çıkıp gelmek ayıp bir şey mi?
Hayır.
<laughs>
Hayır. Daha kötü, sen dikkat yanlış okudun. Daha kötü olay.
Ben önümde mikrofon var göremiyorum ki.
O zaman yanlış anladın.
Tamam.
Beni hiç dinlemiyorsun.
Sorry.
Ağrı'nın köyünden 300 bin nüfuslu şehre. Ya 300 bin nüfuslu şehir...
Ha. Ya işte arkadaşlar 300 bin nüfuslu şehir nere ya?
300 bin nüfus bilmiyorum ki.
Uşak.
300 bin herhalde.
Afyon. Afyon bile daha çoktur ya.
Herhalde. Ha, 300, ya bir de 300 bin nüfusluk şehir kültür fesatı yaşatmaz ki, ne olabilir ki 300 bin nüfusluk şehirde?
Aynen öyle. Yani tamam şehirlerimizi aşağılamıyoruz ama kültür fesadı dediği şeyi yaşatacak şehir İstanbul'dur, İzmir'dir, Eskişehir, Ankara, yani üniversite şehri olmuş şehirler yani.
Hayır ya, aşağılama değil. İstanbul olabilir, İzmir, Ankara, Eskişehir. Yani onun dışında zaten ufak şehirler zaten köyün büyüğü Türkiye'de.
Bir de keşke ya nokta virgül ya ben bu şeylere çok takığım, ben anlayamıyorum bak ne yazdığını, gördün mü? Virgül kullanmamış.
Ben de güzel okurken es veremedim güzel.
Evet o da var.
O daha şey. O zaman ne yazmış?
Bak bak biri de şey ya benim kankam hep haklı olmak zorunda mı? Ay! O da demiş ki aşkım.
Bak bir tane de benden. Ders çalışmaya özen gösterin. Zorunda değilim ya da denetleyen yok deyip boşlamayın. Sınavlara geçmek için değil, yüksek almak için hazırlanın. Ortalama çok önemli. Şimdi ciddi yorum yapayım bununla ilgili.
Bu doğru. Bu doğru.
Bu doğru. Harbiden şey oluyor ya. Bir liseden şeyden çıkıp Hani kimse peşinde koşmuyor şeyde bir ilk girince bir aptal oluyorsun.
Evet, bir rehavet oluyor.
Yani hele ki biraz benim gibi böyle bir hafif gevşeklik varsa, aile de darlamıyorsa yani birinci sınıfta bir patlıyorsunuz yani.
Ben de yaptım aynısını. Beni de Ya ben ilk 2 yıl bu işte goy goy yapacağım diye market etiketi gibi ortalamam vardı ya. 1.95. 1.95 yani.
Hangi marketin etiketi? 2003 yılından mı?
O zamanlarını karıştırma, karıştırma, yılları karıştırma.
<laughs> Marketin <laughs> yılından mı?
<laughs> Ondan sonra toparladık tabii. Alttan derslerimi tekrar aldım, yükselttim bilmem ne falan filan. Çok ahım şahım hala bir ortalamam yok ama ortalama önemli. Çünkü o ilk işe girişinizde şeyde ben de bir dersi 4 dikiş alsaydım benim de ortalamam aşırı iyi olurdu yani.
Benim ortalamam aşırı iyi. Benle dalga geçtin ama alsaydın.
Alamadım, babam mezun ol diye tutturdu. <laughs> Ve Erasmus'a göndermedi mezun olamıyorum diye. <laughs>
O zaman babanı suçla.
Suçluyorum.
Benim ortalamamın yüksek olmasını bok atmayalım.
Evet, genel olarak böyle. Değil mi? Bu şekilde toparladık.
Budur.
Senin özel böyle bir tavsiye vereceğim dediğinde yeni üniversiteli arkadaşlarımıza ne derdin?
Bu videoyu izlesinler gerçekten. Okuduğunuz maddelerin 9 hariç. 9'du değil mi?
9 muydu?
Evet. Dur bakayım. Bir tane katıldığımız vardı. Ha evet. Herkesle arkadaş olmaya çalışan o mal kişiye yüz vermeyin.
9 9.
Haricindekilerin tam tersini yaparlarsa iyi olur.
Tersini. <laughs> Evet.
Yani bence.
Evet. Ben de bol bol eğlenin. Yarın yokmuş gibi takılın. Ama derslerinizi de
Belli olmaz. Olmayabilir.
ihmal etmeyin. Evet. Bizden bu kadar.
Teşekkür. Aynen. Teşekkür ediyoruz.
Kendinize iyi bakın. Hepinizin üniversiteleri, kazandığı bölümler umarım istediği gibidir. Hepinize başarılı dönemler diliyorum. Şunu yapalım, şunu yapmayayım diyen birisi olursa yorumlara yazabilir. Onun dışında da videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olun ve videolarımızı izleyin. <laughs> Yorum yapın. <laughs> Sizi seviyoruz. Bay bay. <laughs>
Teşekkürler.